Tamam, devam. Ama çok bilind geldin ha. Biz her sene düzenli bisiklet turu yapıyoruz buralarda, yüksek bölgelerinde düzenli bisiklet turu yapıyoruz. Yüksek 30 kilometre uzaklıkta Yürekli köyünde. Her sene normalde suda bulunan yılanlar bu sene de yollara çıkmış. Böyle yol boyu sürü halinde görebilirsiniz. Bu yılanlar sürü halinde yollara çıkmasıyla hem korkutuyor hem şaşırtıyor insanı. Ondan sonra bu yoldan geçenlere daha dikkatli olmalarını öneriyoruz. Her sene normalde suda bulunan yılanlar bu sene yollara çıkmış yılanlar. Hem de sürü hallerinde. Bir sürü hani buraya gelenler sürü halinde yılanlar görebilirler. Sürekli böyle toplu halinde dolaşıyorlar. Yani şu anda yavru yılanları görmek mümkün ama büyüklerini şu an göremiyoruz. Büyükleri de muhakkak buralarda bir yerlerde ama şimdi yavru yılanlar yola bile çıkıyorlar. Yol boyunca görebiliyorsunuz. Onun için buradaki köy vatandaşlarına dikkatli olmalarını rica ediyoruz. Sürekli böyle bu yoldan gelip gidiyoruz. Onun için böyle daha dikkatli olmalarını öneriyoruz.